Evet arkadaşlar, <clears throat> herkese merhaba. Bugün yine geldik. Badboy Slot. Bugün arkadaşlar slot oyunları oynayacağız. Kasamızı katlamaya çalışacağız. Bakalım. bin T L ile başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Prenses sür. Çarpan at. Prenses hiçbir şey vermedi. Çok iyi. Hadi kızım. Son spin. <clears throat> Yeni gelen arkadaşlar hepinize merhaba. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şu an bir bin T L daha alalım arkadaşlar. Şansımızı deneyelim.
Tekrardan devam edelim. Kalp atan arkadaşlar, siz de hoş geldiniz yayınıma. Arkadaşlar ben yeniyim. Yeni kurdum sayfamı. İnşallah büyüteceğiz bu şekilde sayfamızı. Yani sizin de destekleriniz sayesinde. Güncel linkler zaten profilimde de vardır arkadaşlar. İsteyen iste-, istediği zaman girip istediği zaman oynayabilirler. Sitelerle herhangi bir sorun yaşadığınızda bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anlık devam edelim bakalım. Biz biraz susalım, Prenses Hanım konuşsun. Gelir misin ya? Tek kaldı güneş. Yapma ya. Teşekkürler hocam. Bugün nereden oynadığımı merak ediyorsanız şu an Tipobet'ten oynuyorum arkadaşlar. Güvenilir sitelerden oynamanızı tercih ederim. Paranızı kaptırmayın kimseye. <clears throat> Yine Prenses zarar yazıyorsun. Son spin. Devam edelim. Sorun yok. Biti bir tık yükseltelim. Devam edelim. Oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa belirtebilirsiniz yorumlarda arkadaşlar. Çarpan çok kötü ama. Aleykümselam kardeşim. Kadir hoş geldin. Arkadaşlar oyunun sesi nasıl geliyor? Yorumlarda belirtebilir misiniz? Kodlarımız Telegram üzerinden vereceğim arkadaşlar. Kod isteyenler varsa oradan mesaj atabilirler. Prenses yapma.
Yine zararımız var. Olsun arkadaşlar. Biz betimiz artık yüksele yüksele gideceğiz. Kasa nerede patlarsa. Sesimi ise tamamdır dostum. Çok teşekkür ederim. Kodları yayından sonra paylaşacağım arkadaşlar. Eğer kasam yalan olmazsa bir işim var, saat dokuz buçuk gibi tekrar bir yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çarpan at prenses. Prenses kaldır kolunu. Hadi kızım. Arkadaşlar kasa eriyecek. Bir müdahale. Saldım seni. Arkadaşlar prenses sizce komple kapalı olabilir mi? Yapma. Almamı istediğiniz bir küçük bet sayısı varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an buradan bayağı bir sorun yaşıyoruz gibi. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Böyle iki bin dört yüzden gönder gelsin bize. Çıkmazsa, buradan da tutmazsa arkadaşlar başka bir oyun değişeceğiz. Gerekirse canlı slot şeyleri oynayacağız. Casinolar oynayacağız. Şu an beş çarpan. Devam et. Şa- hiç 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 verme zaten. Hiç verme prenses sen bize. Çarpan at şuraya lanet ya. Hmm. Devam. Al buradan. Al prenses. Aa çok iyi. Sarı. Ya lanet olsun sana ya kızım. Devam. Çarpan at.
Arkadaşlar prenses bugün hiç iyi durmuyor. Derken sondan toplayacak mısın? Kırmızı kalbi de indirirsen çok iyi. Daha da bir şey oynamaz galiba. Bence burası güzel. Çok iyi. Kasamızı tekrar topladık. Biraz yüksekten farm yapalım arkadaşlar. Şöyle atla altmış T L'den. Şöyle bir otuz turbo spin. Çarpan at prensesim. Bir otuz turbo spin daha atacağım arkadaşlar. Sonra salacağım. Canlı yayındaki arkadaşlar. Kod isteyen arkadaşlar olursa Telegram üzerinden bana yazabilirler. on beş x güzel. Ama bir şey vermedi. yirmi beş sür. Sür be. Çok iyi ama. Kasamızı tekrar arkadaşlar geri kazandık farmdan. Şunu şöyle bir yedi yüz T L'den bir satın alım daha yapacağım. Ödemezse farklı bir şeye çıkacağım arkadaşlar. Farklı bir oyuna gireceğiz maalesef. Çünkü prenses biraz kapalı gibi bugün. Çünkü geçen bayağı bir ödeme aldık biz bundan. Bize kapanması normal olabilir. <clears throat> Arkadaşlar oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ona göre gidip oyun oynayabiliriz. Şöyle saldım seni prenses. Çarpan düşer misin? Düşersin bence buraya. Hadi. Kırmızı kalp de oynar. Pembe kalbi de ver. Çok iyi çarpan ver buraya. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Hadi prenses. Devam.
Cosmic riches.
Saldım seni. Ve aleykümselam e, Kadir Bayram.
Comet blast.
Hoş geldin kardeşim sen de canlı yayınıma.
Sweet. Cosmic riches. Cosmic riches.
Arkadaşlar kanalımız yenidir. Abone olmayı kesinlikle unutmayın lütfen. Mavileri verirse bu ekran çok felaket olabilirdi.
Stardust magic. Magnificent.
Sür burayı.
Congratulations.
Maalesef. Arkadaşlar ben prensesten biraz kaçacağım. Normaline geçmeyi düşünüyorum çünkü. Gerçekten prenses bugün kapalı bin x. Yani şunu. Nereden oynadığımı merak ediyorsanız zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tipobet'teyim bugün. Şuradan neyi oynasak ya da Sweet Bonanza bin x oynayalım arkadaşlar. Şöyle küçük kasamızı bir katlamaya çalışalım burada. Belki burası açıktır. <clears throat> Şöyle betimizi düşürüp şöyle bin T L'lik bir satın alımla oyunu bir gözden geçirelim arkadaşlar. Keşke oyun içinde de böyle patlasan. <clears throat> Kesin bu el bin x atacak arkadaşlar. Bak görürsünüz. Dördüncü şekerle bin x at bir tane lütfen. Çok güzel. Ya karpuzu da ver bari. Çarpan at ya. Uzatma gelir. Tahmin etmiştim zaten. Bir çarpan daha düşecek şimdi. Aynen o da yirmi beş. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bin x açık gibi. Şansını zorlamak isteyen arkadaşlar zorlayabilir.
Kesme. Yani bu kadar uzatmaya artık gerçekten beş şekerli uzatmaya yani artık bin x atman şart yani. Şuna bakar mısın ya? doksan beş çarpan. Devam. Bir uzatmamız daha var gibi geliyor bana. Arkadaşlar nereden oynadığımı yine merak ediyorsanız tekrardan söylüyorum. Bugün Tipobet'teyim arkadaşlar. Güncel linki zaten, e, hem profilim resmimin altında vardır. Hem de Telegram sayfamızda vardır arkadaşlar. Telegram sayfamızdan internet sayfamızda kontrol edebilirsiniz. Güncel linklerimizin hepsi oradadır. Sivit yapma. Bonanza sen bunu yapma ya. Arkadaşlar şansımızı zorlamaya devam edeceğiz. Maalesef diğerinden hayır görmedik. İnşallah bundan hayır göreceğiz. Biraz farm yapalım. Yükseltelim şunu. Bir otuz tane farm yapalım. Hadi arkadaş ya. Arkadaşlar kasamız sağlamken şöyle biraz kendim farm yapmayı istiyorum.
Kasayı hızlı eritiyor böyle ya. Devam. Devam. Hızlı eritiyor ama hızlı da katlıyormuş yani, öyle bir huyu da varmış. Devam et. Pardon pardon pardon. Normal satın alalım. beş bin T L'lik bir alım yapacağım arkadaşlar. Kasanın yüzde ellisini nereden baksanız basacağım tekte. <clears throat> Sür burayı. Sür burayı. En azından bastığımızı öde be. Şuna bak ya. Devam. Çok kötü kesiyor ama. Saldım seni. Devam. Devam. Devam et. Çarpan yükselt. Lan çarpan yükselt. bin x. Hadi lan. Sen şaka yapıyorsun. Ver büyük yüksek bir çarpan lütfen. Lütfen yüksek bir çarpan. Ya. Arkadaşlar bin x gerçekten çok açık dediğim gibi. Aslında oynamasam bile şu an kasam katlı arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kasayı yemek istemiyorum. Şu an kasam güzel oldu bence. Ama şöyle bir üç binden alacağım. Eğer buraya da öderse devam edeceğim. Ödemezse ben bunu katlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ki katlarım diye düşünüyorum. Sür burayı. Sür burayı be. Sür. Ah yaptın çok ayıp ya Sweet. Bir bin x atsam milyona gidiyorduk ya. Bir el verdin diye almazsın inşallah geri onu da. Sür, erik, karpuz, karpuz gel. Mavi geldi. <clears throat> Çok iyi çarpan. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Buradan da koyduk arkadaşlar.
Bir üç binle alacağım arkadaşlar. Kasa yirmi bine sabitleyeceğim. Bugün bir de Fenerbahçe'nin maçı var arkadaşlar. Onu da izlememiz gerekiyor. O yüzden canlı yayını erkenden kapatabilirim. Kimse kusura bakmasın. Biraz da ona zaman ayırmamız lazım tabii ki. Pembe zor bir ihtimalle. Sür burayı. Hadi uzattım bak. Sür burayı. Saldım seni. Karpuz verir misin? Arkadaşım boş geçme lütfen. Geçme. Sür burayı. Bak bu ekran oynarsa çok iyi oynar. Ama oynarsa tabii ki. Geriyi de tekte bırakmak ne bileyim. Bonanza yaptığın çok büyük yanlış. üç bin altı yüzden gönder gelsin. Bir bin x almamıza bakar arkadaşlar. Hadi sür diyeceğim de neyi süreceksin ki? Boş, bu ekranda boş. Belli etti kendini. Arkadaşlar Tipobet'in bilmiyorum yani ama gerçekten Sweet Bonanza'sını ben seviyorum. bin x'ini özellikle. Çünkü geçen çok güzel bir kasa yani. Milyona yakın bir kasa aldık buradan. Ama tabii ki kar cebe yakışır dedik ama kayıplarımız oluyor ister istemez. Biraz oyunun üstüne gidelim. Tekrar başladığımız kasaya geri geldik. Burada ödeme yaparsa çok sağlam bir şey yapsın. Yap şuradan ödemeni gidelim. <clears throat> Karpuz oynasa var ya, mor oynayacak ya. Arkadaş bu nedir ya? Sür şu ekranı. Sür burayı da. Çarpanı da düş yani ama. Zahmet oluyor Sweet. Sürmez ki burayı. Sürmez biliyorum. Çünkü muz tekti arkadaşlar. Bak bura karpuz sürer mi? Sürmedi. Yeşil düş bari ya. Abi çok kötü.
dört bin sekiz yüz gönder gelsin. <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi bu oyunlarda kazanmak da var, kaybetmek de var. O yüzden ki sizi üzecek kasalarla kesinlikle girmeyin. Köşede böyle bıraktığınız bir paranız varsa, hani yani oyun için gerçekten ayırabileceğiniz bir paranız varsa ayırın yani gerçekten kalkıp maaşınızı ne bileyim kimisi gidip evini satıp yatıranlar var. <clears throat> Kesinlikle onlardan olmayın arkadaşlar. Ver artık Sweet. <clears throat> Sen kaçındın? on iki binlik spin var mı? Kaç? Bir dakika. Çok oluyor. on binlik tekte. Ya herro ya merro arkadaşlar. Ya verir ya alır. Sanki alacak gibi durdu ama inşallah öyle değildir. Çarpanı yükselt. Tamam, devam. Arkadaş ne zaman vermeyi düşünüyor? Uzattı. Evet uzattı arkadaşlar. Bir daha uzattı. Kesin bin x gelmesi lazım lütfen. Küçük bir ekrana ya. Sür burayı. Bak burası olabilir. Ver buraya gidelim. Yok arkadaş yok. Anlamıyor. yüz x'i de boş geçmezsin ya. Verseydin şuraya bari ya. iki bin iki yüz. Bastığımızı bile çıkaramadık da. Sür burayı. Çok iyi. Sür. Devam et. Devam et. Çarpan büyüt. Çarpan büyüt be. Çarpan büyüt be. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimal bastığımız kasaya geri gidiyoruz. Öyle görünüyor. Tabii bir bin x alsak. O değil de çok gerçekten güzel ödüyor ya. Normaline kapandı mı? Ne oldu bu? Son üç spin hadi Sweet. Yapabilirsin kızım. Devam. Ya son arkadaşlar vazgeçmek yok. on iki bin beş yüzden devam.
Yok arkadaş yok. Bir el verdi ya, diğerini kesin alacak ya. Arkadaşlar yayını kapatmak zorunda kalacağım. Kimse kusura bakmasın çünkü kasamız gördüğünüz gibi bayağı düştü. Kasa değiştikten sonra inşallah tekrardan bir canlı yayın yapma şansımız olur. Aha. on ya. Yok arkadaşlar, kapatacağım gerçekten canlı yayını. Kimse kusura bakmasın. Kasamızı katladıktan sonra tekrardan devam edebiliriz. Güzel bir şeyler ver. Sürmen lazım burayı. Yok arkadaş. Arkadaşlar izleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İnşallah başka zaman tekrardan görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.